Başkan, sezonu tamamladık.
Evet.
Ee, sanıyorum geçen yıl e, kongrede e, göreve geldikten sonra e, hedeflediğinizin daha da üstünde bir şekilde e, tamamladınız. Bu kongreden sezon sonuna kadar olan e, bölümü bir anlatabilir misiniz? Neler yaşadınız, neler oldu?
Ya biliyorsunuz ilk önce biz birinci haftadan itibaren Şükrü Başkan'la beraber başladık bu göreve. on birinci haftaya kadar devamdı. Ee, Şükrü Başkanımız milletvekili aday adaylığını açıkladı. Yani milletvekili aday adayı olacağım, bu yüzden bu kulübün başkanı olmam etik değil, istifa edeyim diye düşündü. E biz de yani onun kararına saygı duyduk. O, o aralarda da kötü gidişatımız vardı. Yani başkanımız istifa ettikten sonra, yani istifa ederken yönetim kurulunda yine yönetim kurulu üyesi olarak kaldı ama başkanlıktan istifa etti. Ee, diğer arkadaşlar bizleri işte toplantı, olağanüstü toplanmıştık zaten. Orada yönetim kurulumuz sağ olsun beni aday gösterdiler. Ve daha sonra işte on birinci hafta itibariyle Anafartalar maçında, maçıyla beraber e, başkanlığa ben geldim ve yönetim kurulumuzda işte birkaç değişik görevler oldu. Yani başladıktan sonra ilk Anafartalar işte berabere kalmıştık. Mustafa Hoca ile devam ediyorduk da yani devam ederken burada e, hocamızın gidişatı biraz kötü gidiyordu. Çünkü sondan ikinciliğe düşmüştük, on ikinciliğe gelmiştik. E, arkadaşlarla bir değişiklik şarttı. Bunu yönetim kurulu olarak toplandık ve hangisi, bunu zaten her zaman söylüyoruz, hangisinin daha mantıklı olması gerekiyor. Eğer ki bizim gitmemiz mantıklıysa biz gitmeye de razıydık. Ama takıma biliyorsunuz ki biz işte bu takım düşmesin, destek olalım diye geldik. Yani sonrasında hocanın gitmesi en mantıklısı olandı. Bir kan değişikliği gerekiyordu. Bu kan değişikliğini de Algın Hoca'ya getirerek yaptık. Yani Mustafa Hocamıza buradan yine teşekkür her zaman ediyorum. Yine teşekkür ediyorum. Yani o zamana kadar o da istemiyordu belki böyle bir şey, böyle bir başarıyı. Yani Algın Hoca geldikten sonra takım biraz yukarı çıkmaya başladı. Hatta son haftalara doğru da bayağı bir yukarı çıkarak biz beklediğimizin üstünde bitirdik ve ligi yedinci tamamladık. Durum bundan ibaret. Yani bu, bu seneki hedefimize biz ulaştığımıza inanıyorum. Çünkü neden? Bizim hedefimiz de bu takımı küme düşürmemek ve önümüzdeki senede devam etmekti. Biz bunu başardık ve daha da iyi, yani on ikinciydik çünkü yedinciliğe çıkarak bitirdik. Ha, önümüzdeki sene için zaten hedefimiz her zaman söylüyoruz yani şampiyonluk ve inşallah da iyi bir kadro kurup iyi bir ekiple şampiyon olacağımıza inanıyorum.
Önümüzdeki sezonda Algun Hoca'nın bu seneki başarısından sonra önümüzdeki sezonda Algun Hoca ile devam edecek misiniz? Öyle bir e, niyetiniz var mı?
Vallahi yönetim kurulunda arkadaşlarla görüşüyoruz. Tabii şimdi biliyorsunuz birleşme olayı var. Diğer Edirnespor'la, yani Edirnespor bin dokuz yüz altmış altı ve Edirnespor Gençlik Kulübü birleşecek, tek çatı altında tek kulüp olacağız. Bununla ilgili çalışmalarımız var ve sonlara yaklaşıyoruz zaten. Yani önümüzdeki sezon yani biz üst lig dedik. Arkadaşlar yeni geldiği için biz onlarla da görüştük. Başkanımızla da görüştük. Yani Algun Hoca sonuçta ikinci yarıda geldikten sonra başarılı bir performans gösterdi ve hırsı ve azmiyle iyi yerlere çıkarttı ve ikinci yarıda yani en iyi ya ikinci ya üçüncü takım olduk yani ikinci yarının başında, ikinci yarının sonunda. Ee, bununla, bundan dolayı bizim yönetimimiz olarak biz bir şans, yani sonuçta adam başarılı oldu. Yani bir şans daha verip onunla devam etmek bence mantıklı olan. Çünkü takımı da tanıyor. Biz bu takımı zaten dağıtmak taraftarı da değiliz. Yani bu takımın içine yedi sekiz tane güzel takviyeyle takımı daha iyi yerlere geleceğine inanıyoruz biz. Çünkü sezonun sonlarında takımımız tam bir takım oldu. Yani bence bir şans daha Algun Hoca ile beraber bu yıl sezon başında devam edeceğimize ve de yani şampiyonluğu da yaşayacağımıza inanıyorum yani.
Birleşme e, çalışmaları hangi aşamada? E, siz geçenlerde bir on beş Mayıs e, lafı telaffuz etmişsiniz.
Ya orada, ha orada o,
Çok kişi de sanki on beş Mayıs'ta birleşimler bitecekmiş gibi algılanıyor.
evet orada on beş Mayıs olayını ben şey olarak söyledim. Geçen burada Fatih Terim programdaydı yani biliyorsunuz bu Edirne buluşmasında. Orada on beş Mayıs'a kadar grupların belli olacağını, yani hangi takımlar katılıyorsa grupların belli olacağını söyledi. Yani öyle bir kelime telaffuz etti. Ben on beş Mayıs'ta onu söyledim ama biz zaten birleşme olarak aşamalarda hala çalışıyoruz ve devam ediyoruz. Dün de bir yönetim kurulu olarak karar aldık. Yani on sekizinde Gençlik Kulübü'nün kongresi var. yirmisinde de diğer Edirnespor bin dokuz yüz altmış altının kongresini alma kararı aldık. Yani artık resmen başladık zaten ve yani ayın yirmisinde inşallah tek çatı altında kalmış olacağız.
Yani yirmi Mayıs'ta e, netleşecek e, birleşme olayı.
Tabii. Tabii yirmi Mayıs'ta kongremiz var zaten. Yani birleşiyoruz zaten.
Evet, evet.
Diğer kulüple ilgili de işte kongre kararımızı aldık. Ya feshedilmesi gerekiyorsa feshedilecek o takım ya da başka bir kulübe, ilçe, ilçe kulüplerinden birine vereceksek ilçe kulüplerinden birine vereceğiz. Edirnespor bin dokuz yüz altmış altı çatı, çatısı altında tek takım olarak Edirne'yi temsil edeceğiz önümüzdeki sene.
E,
Belli olacağını söyledi. Yani öyle bir kelime telaffuz etti. Ben on beş Mayıs'ta onu söyledim ama biz zaten birleşme olarak aşamalarda hala çalışıyoruz ve devam ediyoruz. Dün de bir yönetim kurulu olarak karar aldık. Yani on sekizde Gençlik Kulübü'nün Kongresi var. yirmisinde de diğer Edirnespor bin dokuz yüz altmış altının kongresini alma kararı aldık. Yani artık resmen başladık zaten ve yani ayın yirmisinde inşallah tek çatı altında kalmış olacağız.
Yani yirmi Mayıs'ta e, netleşecek e, birleşme olayı.
Tabii. Tabii yirmi Mayıs'ta kongremiz var zaten. Yani birleşiyoruz zaten.
Evet, evet.
Diğer kulüple ilgili de işte kongre kararımızı aldık. Ya feshedilmesi gerekiyorsa feshedilecek o takım ya da başka bir kulübe, ilçe, ilçe kulüplerinden birine vereceksek ilçe kulüplerinden birine vereceğiz. Edirnespor bin dokuz yüz altmış altı çatı, çatısı altında tek takım olarak Edirne'yi temsil edeceğiz önümüzdeki sene.
E, Gürkan'ın öncülüğünde bir bağış kampanyası e, başlatılmıştı. Bağış kampanyasının geldiği nokta ne? Bu e, orada verilen sözler e, hayata geçiyor mu?
Vallahi biliyorsunuz en son yemek yapmıştık. Yemekte yani katılım yine vardı da beklediğimiz bir katılım yoktu. Gerçi biz işte dün itibariyle ilk taksit, yani üçüncü taksitte kendi çabalarımızla, yani Edirne'deki iş adamlarının destekleriyle ilk taksitimizi yatırdık. Bunu zaten önümüzdeki günlerde internet ortamında dekontunu ve yardım eden kişileri yayınlayacağız tek tek. Buradan hepsine teşekkür ediyorum ama yani beklediğimizin biraz daha bizim ihtiyacımız var. Çünkü hesaplarımıza göre yetersiz kalıyor. Edirne'li iş adamlarından burada, buradan yine sesleniyorum. Yani herkes bu taşın altına elini koymasını gerekiyor. Çünkü neden? Sadece yönetim ve etrafımızdaki dört beş kişi, on kişiyle, yirmi kişiyle olacak iş değil bu. Eğer ki Edirnespor'umuzu güzel yerlerde görmek istiyorsak, Edirnespor'umuzu eski günlerine getirmemizi istiyorsa herkes, bunlar, bunun için hep beraber bu taşın altına elimizi koyacağız ve onlardan destek istiyoruz. İnşallah da yapacaklarına inanıyorum ben.